Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Duyuru videosu olacak bu. Çok fazla vaktinizi almadan hemen kısacık duyurumuzu yapmak için bir video paylaşalım istedik. Malum sene başından beri her hafta haftalık ders çalışma programlarıyla yürüttüğümüz bir süreç var. Ve her hafta mini denemelerle de bunları destekliyoruz. 6 hafta bitti. Bu 7. haftası olacak ve 7. hafta itibariyle daha önceden de duyurusunu yaptığımız gibi artık DGS genel denemelere de başlıyoruz. Pazar günü ilk genel denememizi yayınlayacağız. Hem matematik hem de Türkçe olacak. Türkçe kısımları PDF çözümlü olacak. Matematik kısımlarını ben burada sizlere video olarak çözeceğim. Üyelerimize özel olarak yapacağımızı daha önce de duyurmuştuk. Tekrarlayayım burada maalesef. Sadece üyelerimize özel olarak yapacağız. Katılmak isteyenler mini denemelerle birlikte bundan önceki kısımlarda paylaşılan her şeyi de zaten kanalda saklı tutacağız. Sene sonuna kadar onların tamamına da erişebilir. Bu duyuruyu kısacık yapayım istedim. DGS genel denemesi, yılın ilk DGS genel denemesi inşallah sizlere faydalı olur diyerek vedalaşalım. İyi bakın kendinize. Pazar günü yine DGS denemesinde duyurusunu yapacağım. O zamana kadar Allah'a emanet olun.